E, Kıbrıs'ın ellinci yılıydı biliyorsunuz. E, Kıbrıs'ta e, oradaki yaşayan yurttaşlarımızın e, Türkiye'li e, büyük bir e, fedakarlığıyla bir barış harekatı yapıldı. O barış harekatını yapan Bülent Ecevit. E, Kıbrıs'ta olan e, o kararın altına imza atan Önder Sav bu ellinci yılda oradaydı. Erol Çevikçe rahatsızlığı nedeniyle gidememişti.
Sayın Milletvekili, orada şunu söyleyeyim.
Üç genel başkanımız Sayın Hikmet Çetin, Sayın Altan Öymen,
Rahmetli Ecevit değil. Bakın e, geçtiğimiz hafta Oda T V'de bir e, mülakatta Sayın İlker Başbuğ'un söylediği şu. Bu kararın altında Erbakan'ın imzası var. Erbakan adanın tamamını alacaktı. E, Sayın Ecevit'in ve mevcut yapının e, daha ihtiyatlı olmasından kaynaklandı tamamının alınmaması. Dolayısıyla rahmetli Semih Sancar'ın ve İlker Başbuğ'un açıklamaları var. Ortada bir kahramanlık varsa en az Ecevit kadar Erbakan'ın da payı vardır. Bunun da altını çizelim.
Peki buyurun.